Mesela Jupiter var Güneş sistemi içerisinde. Bu Jupiter normalde diğer mesela dünyanın 1000 katı. Çok büyük bir gezegen. Adeta bir güneşcik gibi ama Güneş sistemi içerisindeki gezegenlerle beraber. Tabii ilginç. Yani diğer gezegenler aşağı yukarı birbirine yakın büyüklükleri. Yani o kadar fazla aralık yok. Mesela Satürn de çok büyük ama o da farklı enteresan bir gezegen. Neyse uzatmayayım. O Jupiter büyüklüğüyle beraber hem Güneş ile o diğer gezegenlerin arasındaki manyetik gezegenlerin arasındaki çekim kuvvetini dengeliyor. Yani Güneş'e çekilmelerini bir nevi engelliyor kendine çekerek. Haricen sistemin dışına, dünya ve dünyanın bulunduğu o sistemin dışına, dışından gelen meteorları, gök taşlarını dünyaya gelmesini engelleyecek koruyucu bir melek gibi adeta Jupiter, yaratıcı tarafından görevlendirilmiş koruyucu bir melek gibi adeta o iç